Lan bu oda ne kadar karanlık. Kart da unuttum ya.
Bu oda niye bu kadar karanlık?
Kartı unuttum.
Al kart. Da buraya illa kart mı sokmamız gerekiyor? Yani Bodrum'da İstanbul kart kullansak olmuyor mu?
Lan! Lan otelin bug'ını bulduk.
Peki bir saniye. Bu oluyorsa kredi kartı da Allah oluyor. E peki kredi kartı oluyorsa burada kağıt bir parçam var benim. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi
Mobese bu otel dandik değil mi böyle?
bak, hazır mısın? Kağıt lan, kağıt bak.
Lan dur, elli lira sokmayı deneyeceğim.
Ver.
Lan girmiyor.
Böyle sokamayız.
Sok bir.
Bu işi elli liradan fazla var. Takmayı deneyeceğim.
Takmayı mı koymayı?
Şimdi kağıtla biraz zorlayıp.
İnşallah sıkışmadı.
Baba bek.
Oha!
Ama bir dakika, pardon. Ama burada parayı bırakamayız, tut şunu. Şimdi bu kağıt parçasını buraya koyalım ki odaya her girip çıktığımızda ışık olsun. Bir, bu kartları da unutmayalım.
Bu karttan bu arkadaşın abisi ittiği için kartlardan birini aldı, yani unutursak.
Parayı da unutmayalım.